EGO Genel Müdürlüğü Ulaşım Planlama ve Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'nın Metro İşletme Şube Müdürlüğü Araç Bakım Birimini Sinyalizasyon Sistemine ait takometre alım işine hoş geldiniz. İşimizin yaklaşık maliyeti 5.445.000 Türk Lirası. Bu işle alakalı bir adet teklifimiz var. Endüstri Teknik İthalat, İhracat, Üretim, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. Firmanın vermiş olduğu teklif 5.250.000 Türk Lirası. Bu işle alakalı vermiş olduğu elektronik teminatta 155.000 Türk Lirası vermiş. Uygundur.
Değil.
5 milyon 250 değil miydi?
160.
Evet, 5.250.000 lira. %3'ü.
157.500 yapıyor.
155 bin.
Bir ekstra bir var mı bakalım. Evet, tek, tek teminat var. 155.000 lira eksik vermiş. Ne kadar yapıyor?
157.500 yapıyor. 155.000 vermişti. Eksik yapmış.
Evet, 5.250.000 lira.
5 milyon
%3. 250 bin.
157.000.
Çarpı.
250 bin.
Evet.
157.500.
Evet, teminatı eksik olduğu için teminatı uygun değil.
2500 lira eksik.
Evet. Geçiş teminatı uygun olmadığı için yeterlik bilgi tablosuna da bakmıyoruz.
Evet, ihalemize katılan isteklinin vermiş olduğu geçici teminat olması gerekenin altında olduğu için değerlendirmeye alamıyoruz. O yüzden ihalemiz burada kapatıyoruz. İptal olacak. Evet. Teşekkür ederiz.